Liminalite ne burada ne orada olmaktır. Eski kimlikten çıkmışsın ama yenisine henüz adım atmamışsındır. Bu hal hem boşluk hem de sonsuz potansiyel taşır. Boşluk korkutur çünkü tanıdık dayanaklar kaybolmuştur. Ama potansiyel heyecanlandırır. Çünkü her şey mümkün görünür. Liminalite eşik deneyiminin tam kalbidir. Kimlik askıdadır. Eski roller çökmüş, yenileri henüz doğmamıştır. Bu askıda kalma, hiçbir yere ait olmama hissi yaratır. Bazen yalnızlık, bazen özgürlük olarak yaşanır. Liminal alan, sıradan zamanın dışında bir zamandır. Takvim durmuş, saatler farklı akıyormuş gibi gelir. Geçmişle gelecek arasındaki çizgi erir. Sadece şimdiki an kalır. Bu sıkışma hem gerilimli hem dönüştürücüdür. Belirsizlik liminal alanın özüdür. İnsan güvenlik ve kesinlik arar. Belirsizlikse huzursuz eder. Ama tam da bu belirsizlik değişimi mümkün kılar. Eski yapılar çözülür, yeninin filizlenmesi için yer açılır. Semboller liminal alanın dilidir. Ritüellerde maskeler, kıyafetler, objeler kimliği geçici olarak siler. Bazı toplumlarda geçiş alanlarında isimler gizlenir ya da değişir. Bu eski kimlikten ayrışmanın, yeniye hazırlığın sembolüdür. Modern hayatta liminalite daha soyut yaşanır. İşi bırakıp yenisini bulana kadar geçen süre. Bir ilişkinin bitişiyle yenisinin başlangıcı arasındaki boşluk. Bu alanlarda kimlik yeniden tanımlanır. Liminalite bazen kaybolmuşluk, bazen sınırsız olasılıklar gibi hissedilir. Eski kurallar bağlamaz, yenileri henüz oluşmamıştır. Bu özgürlük aynı zamanda bir başıboşluk hissi doğurur. Yönsüzlük yeni bir yönün tohumudur. Liminal alanda yalnız değilsin. Birçok kültürde bu süreç topluca yaşanır. Ergenlik ritüelleri, askerlik eğitimleri, dini inzivalar. Bu alanlarda bir aradalık hissi doğar. Victor Turner buna communitas der. Hiyerarşilerin silindiği, herkesin eşit olduğu bir dayanışma. Bu birlik liminal alanın büyülü gücüdür.
Modern dünyada liminalite genellikle yalnız deneyimlenir. Depresyon gibi içsel bir kriz, kişisel bir liminal alandır. Eski düzen yıkılır, yenisi henüz kurulmamıştır. Bu yalnızlık ve izolasyon hissini derinleştirir. Liminalite, hayallerin ve vizyonların yoğunlaştığı bir zamandır. Gelecek yeniden hayal edilir ama belirsizlik bu hayallere gölge düşürür. Bir gün umut dolusundur, ertesi gün umutsuzluğa kapılırsın. Bu dalgalanmalar liminal alanın doğasıdır. Sabır, liminalitenin anahtarıdır. Sabırsız olanlar bu alanı terk etmek ister ama erken kaçış dönüşümü yarım bırakır. Liminal alanın içinden geçmek cesaret ister. Kimliksizliği, belirsizliği, boşluğu taşımak kolay değildir. Ama bu süreç insanı olgunlaştırır. Liminal alan eskiyi çözerek yeninin filizlenmesine izin verir. Bu çözülme bazen acı verici, bazen arındırıcıdır. Sembolik mekanlar bu geçişi somutlaştırır. Bir mağara, bir orman, bir dağ inzivası. Modern çağdaysa havaalanları, oteller, bekleme salonları liminal alanlardır. Orada yolcusundur ama henüz varmamışsındır. Sanat liminaliteyi görünür kılar. Kafka'nın karakterleri hep arada kalır. Beckett'in sahnelerinde zaman durur. Tarkovski'nin filmleri liminal mekanlarla doludur. Sanat izleyende kendi aradalığını hissettirir. Liminal alan yaratıcılığın da sahnesidir. Eski kalıplar çözülünce yeni düşünceler doğar. Yazarlar, sanatçılar, düşünürler bu boşluktan ilham alır. Boşluk yaratıcılığın kıvılcımıdır. Liminal alan geçicidir. Orada sonsuza dek kalınmaz. Bazıları için bir an, bazıları için yıllar sürer. Ama er ya da geç bu süreç tamamlanır. Tamamlandığında artık aynı kişi değilsindir. Bir şeyler geride kalmış, bir şeyler kazanılmıştır.
Liminal alan hayatın dönüştürücü laboratuvarıdır. Her birey orada yeniden yoğrulur. Bu yoğrulma bir sonraki aşamanın hazırlığıdır. Liminalite varoluşun en yoğun deneyimlerinden biridir. Korkutucudur. Çünkü bilinmezlik taşır. Ama büyüleyicidir. Çünkü yeni bir doğuşa gebedir. Her eşik bizi başka bir benliğe taşır. Liminal alan bu taşınmanın kapısıdır.